geldim. Eğer ki benim gibi video işleriyle uğraşıyorsan, videonun karşısında on numara gözükmen gerekiyor. Buna taviz veremezsin. Bu yüzden dolayı da cilt bakımını ve saç bakımını on numara şekilde yapman gerekiyor. Bunları yapmazsan zaten kötü bir görüntü oluşacak. İnsanlara karşı da kötü bir izlenim bırakacaksın. Bu yüzden dolayı da piyasada kullanmadığım cilt bakım ürünü, şampuan vesaire kalmadı diyebilirim. Saçıma kullandığım bazı ürünler saçımın dökülmesine neden oldu. Bazıları da cildimi tahriş etti. Babama hemen bir telefon çaktım ve dedim ki baba bana acil böyle bir şey, şampuan ya da cilt ürünü lazım. O da tabii beni kırmadı, şak diye ürünü gönderdi. Bu ürünü kullanmaya başladım, uzun zamandır da kullanıyorum. Defne içerikli bir şampuan, %100 defne içerikli ve saçında on numara bir etki bırakıyor. Kokusu filan da on numara güzel. Görüyor musunuz bilmiyorum ama parlak ve çok gür oldu saçların. Dökülmesi falan kesildi, kepek vesaire olayı zaten yok. Cildime de çok iyi geliyor, parlatıyor. Kokusunu... 10 numara 5 yıldız diyorum tavsiye ederim